Arkadaşlar Kaba Sakal'ı yine efsane bir çekiliş yapıyoruz. Tam 1000 TL değerinde bakiye dağıtacağız arkadaşlar. Katılması çok basit. Bakın burada referansı özel diyor. Biz bizeyiz. Bana çıkmaz demeyin. Sadece benim linkimden tıklayanlar ve üye olanlar katılabilecekler. Yani biz bizeyiz. Tekrar diyorum, çıkmaz demeyin. Şu hatta 2 kişi katılmış bile. 100 TL'lik bakiye kazanacak 10 kişi. Ne isterseniz onu alın. Zaten Kaba Sakal arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz her şey var içeride. İsterseniz öyle, isterseniz başka oyunlara buradan hepiniz satın alabilirsiniz. Hem ucuz ve hem hızlı. Kaba Sakal'da çok teşekkür ediyoruz. Link yorumlarda var. Evet, kostümsüz bir Twitch. Çok şüpheli. 2 dodge bir arındır bassa bu oyun reportu yer kanka. Karşıda Teemo Jungle var. Hem de saldırıya devam almış. Ne yapacağız? Ben bugün ebedi kasacağım.
Hmm.
Dur ben kafa atayım senin yerine.
Hmm.
Oğlum kaç. Aynen. Aynen. Hadi bakalım. Darlayalım ya. Sinir bozalım istiyorum. Kankayı açmasın çocuk. Lan bu ne ara girdi? Bunu gördün mü çalıya girerken?
Görmedim ama girmiş.
Ben darlar. Hayır. Atacağım flash'e. Kanka yardım etmemiz lazım. İki tane potu diktim kafaya da canları az.
Yok gerek.
Sen de gel yardıma. Ay ya nasıl? Oğlum.
Ya hay arkadaş, ikisi de döndü.
Abi ikisi de. Team'e kim yardım edecek?
O biraz zorlanacak tabii.
Güzel. Ben de bedavadan 100 vurdum. Minyonlar da hasar yedirttin.
Evet, bilerek yaptım.
İyisin.
Gitsinler diye.
Pushlayıp 2 olsunlar bizi kessinler diye yaptın herhalde.
Yok. Biz erken iki olacağız.
Tabii kaybettiler bayağı. Arkadaşlar Twitch'e ebediyle oynayacağım. Son videolarımız hep Guinsoo'luydu. Ebedi değişikten sonra Twitch'e hiç bakmadık. Mahvolmuş başlayıp Runaan ebedi alacağım. Bakalım ne olacak. Kanka unutma ki bizden daha güçlüler.
Yok be.
Yani Tristana en azından benden daha güçlü. Yok artık. Lan minyon var ya burada.
Nerede göremiyorum.
Önümde minyon var.
Orada yoktu.
Hook bize geldi. Trist de bize patlatmaya geliyor.
Hadi hemen farm. 2 olacak. 3 olacak. Allah. Patlatamasın diye gittim ama patlattı. Aa! Öldü. Çok iyi.
<laughs> Twitch'in mesai başladı.
İyi, güzel.
Şimdi güzel, güzel, güzel haberler geliyor oğlum.
Şifaları gitti. Ignite'ları gitti. Flash.
Güzel haberler geliyor.
Pix! Pix!
Yersen ona pix yapar.
Yedim işte, bait attım.
Hı.
Abi benim supportum.
Ben mesafemize baksaydın.
Sen şey istiyorsun.
Mesafeye baksaydın.
Tamam. Tamam. Bana Eray deyip duruyor. İzlediğin tüm maçları unut gelsin. İzlediğin tüm maçları.
Yo.
Tamam. Ondan kötü oynadın. Pix atmadın. Oyun bitti yazdılar bize.
Ya git.
Kanka bir şey yap şunlara. Sakın. Sakın onu kesip Tristana'yı ölme. Word değil. Tamam. Hoppa. Güreşte çalışıyorum. Kanka bir çıkalım. Güzel takas, eline sağlık oğlum ördek. Ördek senin mik yok.
Yo var.
Oğlum o zaman bir konuşsana, bir dalalım çıkalım, bir şey desene. Manyak.
Yo. Konuşmadan oynama challenge.
<laughs> Adam içeriği videoda karar veriyor. Kanka Darius'u ne yapacağız?
Bütün maçları unut.
Diyorsun. Şu an base'de bot lane gank atıyor bizimki kanka. İnanılmaz XP'lerimiz gidiyor. Heh. Helal. Kili de aldı bir de. Kili de aldı bir de. Ama benim zehir. Lan bombayı sana. Ne? Kanka şaka mı Zek? Adam sana nereye kayboldun dedirtti kanka karakterine. Sen niye benim yanımdasın?
Lan.
Tabi Zek'te bir problem yok kanka.
Tüme.
Sen niye onun yanındasın?
<laughs> Ultin var. At ultiyi.
Biliyorum.
Gelmedi değil mi?
Mana yok.
Geliyorum. Geldim.
Kata farmımı sal. Bu katalar farmlara bayılır. Sal abicim farmı. Heh. Bir de reset geliyor. Tüm tuşlara basıyorlar wave geldi mi. Tık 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 tüm koridoru alıyorlar. Kanka bir dedim pratik zeka almayayım da zaferli Twitch oynayayım. Başımıza gelenlere bak. Sen al barikatına. Ben kill aldım. Mahvolmuşum bitti Eray.
Aa güzel.
Hatırlıyorum Kog'Maw videosunda demiştik. Bazı karakterler var ki mahvolmuş aldıklarında iş biter. Twitch'te onlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi çok tehlikeli olduk. Lane'e gidiyoruz. Biz giderken siz videoyu beğeniyorsunuz. Bir yorum bırakıyorsunuz. Ben de... Oğlum. <sighs> Darius'u ne yapacağız?
Darius ne yapacağız? Ereği ne yapacağız? Kanka flash mesh attılar mı? Bir şey attılar mı sana?
Ignite attılar.
Tris uçtu mu W'la? Minyonlar çok blok attı.
Evet.
Bunu salacağım. Ultim duruyor.
Eaton bitti benim.
Güzel. Kimi öldün? Thresh'i öldüm de bana.
Tristana.
Olsun. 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 Dayı. Dayıcım Tristan'ı yazıyor. Tris gel gel bunu <laughs> keselim yazarken adam yakalandı öldü. Kanka ben base atacağım. Ayakkabı da bitti benim. Eraycığım sen destek Lulusun. O bir nişancı Tristan'a. O seni keser. Tamam mı kanka? Bunu sakın unutma. O seni keser kanka. Hadi canım benim.
Kesemez. Ben buff aldım.
Onu ölme. Ha, onu ölme. Lulu bufflandı. Tamam o süper. Ay göründük ya. Ne? Kanka gördün mü etkileşimi? Buradan buraya çekildin.
Evet, küçük şeyler de oluyor.
Dibinde olduğun için. Evet oyunda böyle bir şey var arkadaşlar. Thresh siz duvarın dibindeyseniz ince duvarlardan sizi çekiyor.
Bunu göstermek. Adro, adamlar burada.
Yani kata çıksın.
Adam ben kill istemiyorum dedi.
Ultim var. Ben yiyorum ultiyi, bana atarsın.
Atla atla atla, bir anda dön, ultim var.
Kanka arındır akıl edemedim Teemo'nun körüne, biliyor musun?
Ah be, olsun en.
Vallahi akıl edemedim. Arındır nedense kitle kontrol gelince atacaksın. Körü sonradan bastım lan dedim bunun körü vardı. Arındır da bizim beyin egze hata verdi arkadaşlar. İnşallah düzelir. Evet. Top her izlediğimizde Darius kill alıyor. Bir tane daha aldı.
Dalacağızı.
Seni bekliyorum.
Do!
Kanka çıkmış RP'si kill alalım. Ne diyorsun?
Şuradan 60 gold'umu alayım ben.
Dari var botta galiba. Şurada birini bir görür gibi oldum.
Dari tapta ben gördüm.
Evet, swap olmuş. Keseriz ki biz Darius'u. Ben bir daha bota geleyim mi? Kanka vücut çalımı istiyorum. Hayda. Haydarinda. Sen bu kurtlar sofrasın. Çıkıyor mu lan? Vallahi çıktı. Vallahi çıktı. Kanka geliyorum. Ama çok kaşınıyorsun sen. Evet. Çok kaşındın sen orada.
Hayır kardeşim sene baitledim sen
Flash E attı. Sen beni Darius'a baitlemişsin.
Flash'e attım nereden bileyim?
<laughs> Harbiden lan Eray beni Darius'a. <laughs> Tam tersi olması lazımdı. Teemo kesemeyecek. Abi. Veigar'ımız bizim çok tilt şu an.
Soru işareti attı Darius bize Adro.
Kanka halledeceğiz. Ya Darius ve Garen ultisi bir animasyona girdim, ondan uzaklaşamıyorsun ya.
Değil.
Çok kötü bir şey o ya.
Koş kesiyoruz.
Geliyorum şimdi, ultisi yok. Adam kule tanklıyor ya, tipe bak.
Aha topladı.
Bekledi, E attı. Vallahi toplayıcı ya. Tamamen toplayıcı. Şimdi vuralım kuleye. Soru işareti geldi Eray'dan. Kanka Teemo gelmiş.
Kedi dal ona.
Kanka Teemo gitmiş. İşte en sevdiğim özelliği de bu karakterin. Range'e girmeden. Bunları alalım ya. Oo Eray.
Teşekkür ederim bana saldığın için.
Blue istiyor musun?
Tabii ki istiyorum.
Kanka sadakat yemin etmen lazım diyecektim. Malzahar geldi. Oo. Kaç kaç. Blue'yu da almış adam. Eray yakalayacak ki.
Lan bir git.
Yakalayacak ki kanka. Öyle adamı var. Hayır. Oğlum bu adam boss olmuş kanka.
Hayır.
Bunu ebedi Dominik lazım. Toplayıcı geldi.
Şimdi bittin.
Heh, toplayıcı. Vallahi toplayıcı. Heh.
Muhaha.
Bir yerde free kill varsa ben de orada olacağım. Katarina. E'si olmayan Tristana'ları severim.
Ama W'su var. Aha. Mahvolmuş ama çalışmasına bak.
Yani.
<laughs>
Kanka bu kuleye vururum ya. Problem olmaz bence.
Bence de.
Malzahar da botta. Tamam. Var mı bir Malzahar kardeşimize selam? Kırma onu kanka. Bak bak bak. Tamam. Hı hı. Bitkinlik bir de.
Bitkinlik.
Kanka yine vurdu lan çocuk. Baksana ne halde yine damage atıyor ya. Sen her şeyi geç de o Darius Ghost'u başıp üstüme başıp yalnız. Ghost'u başıp üstüme koşacak. Ona ne yapacağız kanka biz?
Evet. O zaman hasar da vuracaksın.
Dominic Toretto kas o zaman, sus diyorsun.
Yani. Sus.
Gel tapa gel. Herald mı gidiyor? Herhalde gidiyor. Kanka kaç? Anladın mı şaka? Herhalde gidiyor. <laughs> Çok kötü bir İngilizce şakaydı bu ya. Gel gel. Hayır, anlamadı İngilizce. <laughs> Sinirim bozuldu. Benim oynayasım kalmadı. Of. <laughs> Çok kötüydü.
Bence güzeldi.
Of.
Beğendim. Biraz kötü hissetmen için gülmedim ama.
Vallahi çok kötüydü. Beyler selamün aleyküm. Var mı burada birileri? İyi günler. Bir yerden ghost basıp üstümüze Darius koşacak.
Aa, Blue mu? Blue var Adro. İster misin Blue?
Al sen al sen al. Git sen al. Veigar almasın.
Sen al ya, ben istemiyorum. Senin manan bitiyor. Koş.
Alayım hadi gel.
W atınca manan yok. Aha.
Veigar bayıldı o bayıl. Boş yer boş yer. Kaynak atma ona.
Flash attı.
Ya, tapa tapa tapta kill var. Shutdown var.
Koş. Ama ben yokum bak.
Ultisi olmayacak. Pasifine gidecek atarsa eğer. Tamam.
Vur Thresh'i. Zor.
Evet. Summertime, summer times.
Summertime alev.
Adamsın. Eyvallah. Kanka ya Free'ci çıktı oyundan ölüp. İntleyip çıktı Free'ci aynen.
Birinci kill alamadı galiba.
Bayağıdır free alamıyor biz orada olmadığımız için. Kral ben kaçayım dedi yani.
Madem kill alamıyorum.
Heh.
Aha Adro.
Kankacım orada olacağım.
Senin Nashor'u olsaydı güzel vururdu.
Nashor yok kanka. Nashor'suz da vuracağız. Full kritik AD ebediyle aynen.
Gerçi ebediyiz.
Şimdi şöyle bir Dominik de bitsin. Arındır şov yapmak istiyorum Thresh'e. Bir tane basayım bari şöyle insta.
Eray Cakiroglu.
Ya reklamı kaptı havada.
Gördün mü? Sen Insta dedin, ben de Cakir.
Sen reklamı kaptın. Oldun sen he. Sen yakında YouTube'a da video atarsın. Atar değil mi Tristan'a video? Bence de atsın yani Eray.
<laughs> Adro arka alta bak Adro.
Kanka bakma bakma. <laughs> Belki onlar da bizi görmez.
Muhahaha.
Hey yo Teemo bro. Darius FF atıp ez yazdı. Part 2.
<laughs>
Arena mı? Arena!
Hadi bismillah. Karşılar okey gibi ama Kane Gwen'ı ilk eşleşme birazcık.
Bunu bu turda aldık aldık.
Kanka oradan uzaklaşıyorum ben. Buraya gel, kalkan vereceğim. Aha vur kanka buna. Tamam çık buradan.
Kanka Kane'i keselim. Kane'i kes kes.
Ben de vuruyorum.
Vurur. Full vur bunu. Tamam helal.
Güzel. Güzel. Kanka hırsız eldiveni gel. <laughs> Al.
Al. Ben bir tur at step dance kanka yani Twitch'in.
Bir şey seçtim ama kanka. Neydi okuyamadım fazla.
Oğlum neyini okuyamadın? Seçtiğin şeyi nasıl okumadın? Hocam beni iyileştirdikçe rakibe büyü hasarı vereceksin galiba. Gel. Kanka çok hızlıyım da. Bize can lazım. Bu duvara vurur beni. E'sini sana atsın. Öyle geleyim.
Hıza bak Eray. Helal. Koşayım şöyle biraz. <laughs> Çok iyi lan, niye konuşmuyorsun?
Kardeşim telefon çalamaz mı? Bunu akıl edemiyorum mu?
Kanka o zaman insanlar haber verir diğer insanlara. Ben bir telefonla görüşüp geliyorum der mesela.
Yok ben haber vermeyi sevmiyorum.
Manyak. Çünkü haber verince seni trollüyor.
Sevmiyorum. Evet.
<laughs> Hadi go.
Bu da doğru. Bir de ben sana iyileştirme yapmıyorum. Bu çok bir işime yaramayacak galiba.
Kalkanda da oluyordu galiba ya. Olmuyor mu? Şako görünmez.
Aha.
Kanka gerçek şu belli, cana vurmaya çalışıyor.
Evet. Ah. E de attım üstüne. Sen bir dur bakayım orada. Neyse ulti basayım bari. <laughs> Zaten yenileniyor.
Abi bu arenada bot lane gerçekten çok güçlü.
Bir de ekstra buff var ya. O zaman ben dişleştirici alıyorum.
Al kanka, ben mahvolmuşu bitirdim.
Kalkanı fazla olsun.
Kayn dönüşmüş. Alalım bunu da. Hop hıza bak. Hop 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 hop. <laughs> Kanka çok iyiler oğlum.
Güzel. Güzel. Ay bu olay cidden iyi Twitch'e ya Step Dance.
Step Dance mükemmel yakışıyor ya.
Step Dance eşya olarak gelsin.
Tayfun. Runaan.
Oo, iki tane güzel şey geldi.
Ben bir de Runaan da alacağım. İkisi bir arada olsun.
İtici geldi kanka.
Al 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 al. Yan yana oynayalım.
Ya da ama şu da çok güzel.
Sen itersin, benim de yanımdan itilmiş olurlar.
İlk yardım seti var. %25 iyileştirme ve kalkan gücü kazanırsın diyor.
Kanka o da iyiymiş. Sen seç, sen karar ver. Sana bırak.
Neyse kalkan gücü kanka.
Ha, bunlar aynı olayı yapacaklar ya. Aynı map geldi.
Bunlar.
Otomatik Q atacak Shaco. Viego'ya dönüşme var. Ona göre dikkat. Aynen bak atmış.
Ha önüme geldi. Heh, belli hangisi o.
Ben şampiyona vurdukça şey de vuruyorum. Cana da vuruyorum ultimden.
Evet.
<laughs> Oğlum nereye tek gittin oraya? Neyse ki hızlıyım ben de.
Omuz ne lan? Aa yer değiştirdiler.
Tamam.
Aa kestim ben bunu.
Ben oldu. <laughs> Öldü.
Ama cansız.
<laughs> Ben biri öldü sandım biliyor musun kanka? Tek Shaco'yu görüyoruz ya, Garen'i hiç görmedik.
Evet.
Aldık Runan'ı. Arenada sırf Twitch Lulu'ya özel bir part çekelim mi arkadaşlar? İstiyorsanız mutlaka yazın. Bence çekelim hatta ya. Bunlara ayrı bir video daha çekelim arenada. Bu şu an bir video tamamlayıcısı gibi ama özleyeceğiz abi. Milio ile çektik. Lulu'yla da bence bir Twitch çekelim.
Aha. Lan ne öldü o?
Öldü. Zehre. Runaan artı Tayfun birleşiyor kanka. Manyak gibi hasar atıyorum ben. Runaan kaç vurmuş bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz. Tayfun? Onu da bakamıyoruz. Keşke baksak. Tamam Kane'cim. İnşallah. Güven hedef alınamaz. Biz alırız aga. Hıza bak.
Abi çok kolay lan. Hiçbir şey yapmıyorum.
Kanka. Arena Smurf.
20.
Ben de savurma alayım da pek sanmıyorum düşeceğini.
Hmm. Adro.
Eray.
Baksana.
Güzel. Vallahi güzel.
<laughs> Şaka gibi.
Biz bay geçmişiz. Of çok sıkıldım. Ben adamlara vurmak istiyordum.
Nasıl bay? Hayır ya. Hayır ya.
Hele bir de şimdi Viktorlar yenerse eleyecekler. Biz en kolay Viktorları kesiyoruz bir de. <laughs> Viktorlar finale kalacak. Yiyin birbirinizi gaming.
Bence Kane'ler kalacak ya.
Kanka Viktor fena vuruyor ittirebilirse. O yüzden range'i korumak lazım buna baksana. Ama Kane de işte. Kane de psikopat ikili. Oy. Poppy de damage, Poppy de damage.
Evet.
Küçümsemek lazım yani.
O da elendi.
Evet, büyük final. Paraları harcayalım. Ben ne olur ne olmaz bir aklın sonu yapayım. Bir sıvışma kariyel yapayım. Kanka çıkart kuklamızı bir amirimize şovumuzu gösterelim.
Böyle. Mikail de alayım. Hı, tamam. <laughs> Arkana F'ye basayım da Poppy sana duvara çarptırsın. <laughs>
Kanka sen sadece beni izler misin şu an?
Oğlum hiçbir şey olmuyor.
Dur ben bir ultimi bir daha getirteyim. Nerede bunu kite'layayım? Dur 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 kesme. Can alsa ya Poppy. Poppy'yi kite'layak kanka. İzin verelim can alsın. Git al git al.
Evet, aha, bizim aklımıza gel. Oo! Verdiğim yanı gördün mü?
Aa, duvar koydu bir de Poppy beni duvara vursun diye.
Evet.
Hain seni. Kankacım ayakkabıyı da sattık. Ne alalım ki abi, ne alalım daha, ne alalım?
Akarsu da aldım işime yarar. Guinsoo.
Yer yok.
<chuckles> Hep ödül.
Yer mi var? <laughs> Hayalet aldım bir daha, hadi gel. Bir de şapka olan tüh şapkaya para yetmedi. Yenilelim mi bir tur?
Bilemedim ya, 20'yiz.
Viego olacaklar tamam. Bir tur daha keseriz. Flash bakıyor bence.
<chuckles> Adro ölmüyoruz. Şuna bak.
<laughs> Oğlum inanılmaz ya.
<laughs>
Of, bunu ayrı bir video çekeceğiz. Bu şimdilik idare edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.